Aselsan tarafından geliştirilen TOLUN güdümlü mühimmatının ilk ihracatı gerçekleştirildi. Aselsan, TOLUN güdümlü mühimmatı için ilk ihracat sözleşmesini imzaladı. Aselsan'ın sosyal medya hesaplarından yapılan açıklamada, Aselsan, uluslararası bir müşterisinin son kullanımına yönelik Baykar'la Akıncı platformlarında kullanılmak üzere toplam bedeli 35 milyon 580 bin ABD doları tutarında TOLUN güdümlü mühimmat ihracat sözleşmesi imzalandı ifadeleriyle ilk ihracat sözleşmesi duyuruldu. Böylece Türkiye güdümlü mühimmat ihracatında önemli bir atılım gerçekleştirmiş oldu. TOLUN, Türk Hava Kuvvetleri'nin ve ihraç edildiği ülkenin hava savunma sistemlerinin bastırılması veya hava savunma sistemlerinin yok edilmesi kabiliyetini çok daha ileri seviyeye çıkaracak bir ürün. ABD tarafından üretilen GBU-39 Small Diameter bombun muadili olan TOLUN, düşük ağırlığı ve tasarımı sayesinde takıldığı platformda yüksek adetlerde taşınabilmesi amacıyla geliştirildi. Ürün Aselsan'a ait olmakla birlikte harp başlığını tübitak sage geliştirdi. TOLUN düşük ağırlığına karşın harp başlığı sayesinde yüksek etki gücüne sahip. 145 kilogram toplam ağırlığa ve azami 100 kilometre menzile sahip TOLUN, 55 kilometre menzile kadar 1 metre kalınlığındaki betonu delebiliyor. TOLUN deleceği yüzeye dik açıyla dalarak sahip olduğu kinetik enerjiyle yüzeyi, betonu delebiliyor. Tümleşik ataletsel navigasyon sistemi ve küresel konumlama sistemi ile güdümlendirilen TOLUN, hedefleri çok yüksek doğrulukla vurabiliyor. TOLUN uçaktan, TİHA'dan atıldıktan sonra hareketli arka kanatçıklarıyla uçuş kontrolünü sağlayarak hedefine süzülerek ulaşıyor. Aselsan TOLUN için Sadak 4T adını verdiği çoklu akıllı salam geliştirdi. Bu salamdan bir tanesiyle 4 adet TOLUN taşınabiliyor. F-16 savaş uçağının 3. ve 7. istasyonuna takılan bu salamlarla bir F-16 8 adet TOLUN taşıyabiliyor ve bu sayede tek sortide 8 ayrı hedefe taarruz gerçekleştirebiliyor. Akıncı TİHA'da en az 8 adet TOLUN taşıyabiliyor. Aselsan, TOLUN'a kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlık ve veri bağı eklediği TOLUN kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlığı geliştirme çalışmalarına da devam ediyor.